Gelişme var mı?
Kızımızı buldum.
Nasıl?
Kemal yarın Deniz'i kaçıracakmış.
Emin misin?
Kulaklarımla duydum. Ne yapacaksın?
Benim ne yapacağımı boş ver, sen kendi yapacağına odaklan. Sana çok büyük bir görev düşüyor Banu.
Ne görevi?
Kemal'in işbirlikçilerini kontrol etmemi sağlayacaksın. Tedbirli olmak hayat kurtarır.
Nasıl?
Yüz yüze geldiğimizi anlatacağım. Bunu yırtıcı kuşun cüzdanına yerleştireceksin.
Ya fark ederse?
Fark etmeyeceği şekilde yap. Ne o, para kazanmak canını mı sıkıyor?
Sayende artık kendimi tanıyamıyorum.
Ben standartlarında bir sapma görmüyorum. Para için zengin koca avından muhbirliğe terfi ettin. Aşk sanrısı yaşıyordun, bitti. Karakter devamlılığında bir sıkıntı yok, merak etme. Hadi görev seni bekler. Kızımızı nasıl bulduğumu boş ver. Kemal'in bir adım önünde olmanın tadını çıkar. Kendini kavuşma anını hazırla. Geliyorsun değil mi?
Tabii ki Emir.
Bir şartla. Telefonunu alayım.
Emir.
Nihan. Şimdi gidebiliriz.
Mektepli arıyor. Alo. Koçum neredesin?
Yaklaştım abi, geliyorum.
Ha tamam. Yaklaşmış, geliyor.
Kemal'i sakın elinden kaçırma komiser.
Yoldayız, merak etme. Verdiğin adrese ekipler gönderildi. Bizden önce etrafı çevirecekler.
Kemal'i biraz olsun tanıyorsam ailesini bu işin içine sokmaz.
Omzumdaki şeytanı oynamayı bırak. Aklımı çelemezsin. Yakalanacak diye korkuyor musun? Kalp atışlarım buraya kadar geliyor, korkuyorsun.
Evet korkuyorum. Ama kızımın hayatı için korkuyorum. Deniz yanımda olmadığı için korkuyorum.
5368'den 4178'e. Olay yerindeyiz. Etrafı çevirdik.
41.78'den 53.68'e. Kemal Soydere çocukla gelene kadar dikkat çekmeyin. Biz de ekibimle yoldayız, tamam?
Geldik mi?
Neredeyse. Seni niye yanımda getirdim biliyor musun?
Sormasam da söyleyeceksin zaten.
Başarısızlığınızı gör denemenin beyhude bir çaba olduğunu anla diye.
Komiserim?
Bir hareketlilik var mı?
Hayır. Bir kadın, üç erkek var. Araçtakiler bekleme halinde.
Etrafı çevirdiniz mi?
Evet.
Geldiğinde kaçacak delik olmadığından emin olun.
Daha ne kadar bekleyeceğiz? Vallahi ömrümden ömür gitti. Yani dakikalar yıl gibi geçiyor.
Tamam anacığım, az kaldı. Sabret. Bak son perdeyi izliyoruz. Oyun bitiyor, tamam? Heh, işte bu kadar.
Bu o mu?
Fırla, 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 fırla harekete geçiyoruz.
34-60. Harekete geçiyoruz.
Kimse kımıldamasın!
Hayrola komiserim, ne oluyor?
Dur! Karışma, geride dur sen.
Hayırdır? Bu şenlik benim için mi? Komiserim hayrola, bir vukuat mı var?
Nasıl öğrendiniz?
Hop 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 hop, neyi?
Nasıl öğrendiniz?
Zehir al bakalım şunu. Polis bizi izlemeye başlamıştır. Daha fazla sinyal aramazsa dikkatini çeker.
Tamamdır.
Aç şunu abi, aç. Hayır ya. Abi neredeysen geriye dön. Polisler annemlerin olduğu yere baskına geliyor.
Söyle Zehir.
Patron, neredeysen dur. Zeynep bizi ikinci kez ipten alıyor.
Abi plan iptal. Emir yerinizi öğrenmiş. Polis oraya geliyor. Belki de geldiler, benim gelişimi bekliyorlar.
Ne diyorsun ya?
Şimdi beni dinleyin. Siz hiçbir yere ayrılmayın. Zehir benim yerim oraya geliyor.
Tamam. Tamam peki tamam.
Sakin ol Emir. Emir. Tamam.
Vallahi komiserim ne umdunuz ne buldunuz bilmiyorum ama biz arabayla piknik yapmaya doğru gittik, muhabbet ediyorduk falan. Birden araç arızalandı. Araç arızalanınca tabii ben de kısa yani Zehir'i aradım. O da adı üstünde zehir gibi geldi, imdadımıza yetişti. Yani durum bundan ibaret.
Çekirge bir sıçradı, bu ikincisiydi. Üçüncüsünde kızımı bulacağım. Yerin 7 kat altına girse de onu bulacağım.
Hadi beyler toparlanın, gidiyoruz hadi.
Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Evet. Deniz Hanım. Seninle şehir turu mu attık biz? Çok mu hoşuna gitti senin? Ha? Gel bakalım Deniz Hanım, gel. Deniz Hanım. Hı?
Sana her şey değer. Her şey. Gel bakalım. Şimdi birazcık seni konforuna kavuşturalım. Altını değiştirelim, mamanı yedirelim, değil mi? Gel. Değil mi babacığım? Değil mi babacığım? Değil mi? Ha? Ha? Keşke annen de burada olsaydı. Ne kadar anlaştığımızı görürdü.
Ağrıyor mu?
Şu torpidoda ilacım olacaktı, verir misin?
Evet. Kim demiş altını değiştirmek zor diye. Al işte bak. Bitti. Değil mi? Değil mi Deniz? Değil mi bir tanem? Hı? Ne oldu? Gıdıklanıyor musun? Gıdıklandın mı? Tamam. Doyduk. Doyduk artık. Doyduk değil mi Pamuk Prenses'im? Hı? Doyduk mu? Evet. Doyduk mu Pamuk Prenses? Hı? Şimdi bütün şartlar tamam olduğuna göre artık baba diyebiliriz değil mi? Hadi bakalım. Ba, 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 ba. De bakalım. Ba, ba. Ha? De bakalım. Hadi. Hadi. Olsun. Nasıl olsa seninle hep birlikteyiz. Daha sonra söylersin. Ama unutmak yok, değil mi? Seni dedenlere vermeden evvel bana bir kez baba de. Ne olur. Anlaştık. Anlaştık.
Mektepli benim ben.
Abi hoş geldin.
Selamünaleyküm, hoş bulduk. Sana marketi aldım vallahi. Benden sonra adam marketi kapattı gitti. Asayiş Berkemal, merak etme.
Şimdi benimle bağı olan herkesi göz hapsine almıştır.
O çakalsa ben de kurdum ama. Bugünlere bedava mı geldik biz? Sen merak etme koçum. Burayı var ya, burayı hayatta bulamazlar. Buranın tapusu benim üstüme değil ya. <laughs>
Burada fazla kalamam. Başka bir yol bulmam lazım.
Ama nasıl bir yol izleyeceksin? Ananın babanın dışında evladını kime teslim edebilirsin ki sen?
Hiç kimseye güvenemem.
Bence sen bu yolu yeniden yapacağına bu tıkanan yolu aç mektepli. Planı buna göre kur.
Hareket edebilmem için nerede açık var onu öğrenmem lazım. Bir yerde bir çatlak var. Eğer onu öğrenemezsem attığım her adımı bilecektir. Sonuca gidemem.
Ha, bir köstebek var diyorsun yani.
Evet. Ama annemle babamla hareket edeceğimi nereden biliyordu?
Kim olabilir sence bu?
Zaten saatlerdir bunu düşünüyorum. Abim, Banu, Zeynep hiç kimse bilmiyor.
Bu Nihan'ın tarafında da bir açık olmaz zannetmem. Bizim bu kıza yani Zehir'in üstünden o kız neydi? Ha Zehra. Ondan öğrenmiş olmasın?
Zehir bu konuda çok dikkatli, öyle bir şey olamaz.
O zaman geriye bir kişi kalıyor. Asu.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakınız.
Bu kaçıncı mesajım Kemal? Unuttum. Lütfen beni ara. Emir deliye döndü. Ben size yardım edebilirim. Deniz'le ikinize. Ara beni.
Kemal'le Deniz iyiler değil mi? Bizi kandırmıyorsun.
Yok yok, vallahi iyiler.
Peki şimdi ne olacak?
Vallahi hiç bilmiyorum bey amca. Ama Kemal mutlaka bir şeyler düşünüyordur.
İnşallah.
Polisler yerimizi nasıl öğrendi?
İşte orası tam bir muamma.
Ne demek istiyorsun? Açık açık konuşsana oğlum.
Siz en iyisi Kemal'le konuşsanız bunları.
Biri var senin aklında. Söyle bize.
Vallahi ben kimsenin günahını almak istemem ama hain çok da uzakta değil.
Kimmiş o? De bakayım hele.
Asu Kozcuoğlu.
Şimdi aklım sende kalacak mektepli. Tek başına idare edebilecek misin peki?
Ederim, merak etme. Ama sen ortalarda görünmezsen daha çok dikkat çekeriz.
O zaman ne yap ne et, ortalığı bir an önce ortalamaya bak. Bak o şimdi Nihan'ın da yüreği ağzındadır. Hadi be mektepli, şu arabayı bir an önce dize çıkarman lazım ha? Hadi göreyim seni aslanım koçum.
Merak etme.
Hadi Allah'a emanet ol.
Sağ olasın. Efendim?
İyi misiniz? Deniz nasıl?
İyiyim iyiyim, merak etme, keyfi yerinde uyuyor.
Kemal, biri sizi Emir'e ispiyonladı.
Biliyorum. Biliyorum ama bulacağım.
Emir çıldırmış durumda.
Tahmin etmesi pek de zor değil.
Babanların evini yakacaktı.
Ne?
Sakin ol, sakin ol, merak etme. Son anda engel oldum, hiçbir şey yapamadı. Kemal, Kemal ya her şey sarpa sarıyor. Belki de vazgeçmeliyiz.
Seni ve etrafımdaki herkesi korkutmaya çalışıyor. İstediği de bu zaten.
Şimdi ne yapacağız? Planımız suya düştü. Emir her şeyi biliyor.
Bir çaresini bulacağız.
Deniz bilinmeze sürükleyemeyiz. Denedik, olmadı. Şimdi ne olur Deniz getir bana.
Nihan, asla bu işin geri dönüşü yok.
Var Kemal. Deniz'le kaçamazsınız. Onu böyle bir tehlikeye atamayız.
Deniz'i tehlikeye atmayacağım, merak etme. Sadece bu gece düşünmem için bana izin ver. Bir çaresini bulacağım. Nihan, pes etmek yok.
Şimdi neredesiniz?
Ayhan'ın ayarladığı bir evdeyiz.
Evet, tamam. Biliyorum orayı. Ben bir yolunu bulup mutlaka yanınıza geleceğim.
Hayır. Seni ve evdeki herkesi izletiyordur.
Gerekirse dünyayı atlatırım, yine de gelirim.
Yapma Nihan.
Kemal geleceğim. Deniz'i görmem lazım benim. Yoksa bu plana devam edemeyiz.
Asu gelmesin.
Böcek aşağıdaki güvenlikte çalışıyor. Asu geleceği zaman hemen bize haber verecek.
Ne gösterecektin bana?
Gel. Burada. Kızımızın bizden kısa süre ayrı kaldığında kalacağı yer burası. Ya. Üzül diye göstermiyorum bunu. Merak etme. Annemle babam her gün fotoğrafla video gönderecekler bize.
Ben sadece Deniz'e üzülmüyorum ki.
Neye peki?
Sana. Ben bütün engellere rağmen hala umutluyum. Aşkın benimle Kemal. Hala nefes alabiliyorsam senin sayende. Hala dayanabiliyorsam bana böyle baktığın için. Ben artık yalan da olsa senden uzak kalmak istemiyorum. Oyun da olsa senin düşmanınmış gibi davranmak istemiyorum.
Ben ister miyim sence?
Nasıl başaracağız?
Her seferinde bir yolunu bulacağım. Sifir karanlıkta olsam bile, imkansızlıklar içinde olsam bile, gözlerim kapalı olsa bile bir yolunu bulacağım.
Gözlerin kapalı da olsa.
İnanmıyor musun?
Bilmem ki. Belki bana ispatlaman gerekebilir. Bence beni inandırabilirsin.
Aylardan Kasım değil.
Evet. Ama Nihan'la aşk başkadır.
Seninle aşk her gün başka.
Sendeyiz.
Benimlesin. Hem de her zaman.
Asu mu?
Hayır değil.
Kemal benim gitmem lazım. Hem sen de zaten Zehir'le görüşecektin. Hazırlıklarını aksatma, tamam mı? Sana verdiğim listedeki her şeyin alındığından emin ol. Yarın hepimiz için çok zor bir gün olacak.
Deniz güvenli olacak.
Biliyorum. Babanlasın pamuğum.
Sizi bulacağım. Geleceğim yanınıza.
Beni çağırmışsın. İyi misin? Ne diyorum ben ya? Ne denir bilmiyorum ki.
Eda, eczaneye gitmeni istiyorum. Bu ilaçları alman lazım. Ama sakın dikkat çekme, kimseye de görünme, tamam mı? Bu ilaçlar bana bu gece lazım. Al.
Tamam.